Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sigortasız kredi kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan da YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kredi kartı almak için sigorta şart mı? Kredi kartı başvurularında dikkate alınan koşullar kredi notu ve düzenli gelirdir. Ancak sigortası olmayan kişilerle ilgili mevzuat kapsamında banka onayladığı sürece düşük limitli dahi olsa kredi kartı sahibi olabilirler. Sigortasız kredi kartı alıp alamayacağınızı öğrenmek için hangi bankadan almak istiyorsanız o bankanın müşteri hizmetlerini arayabilir, detaylı destek alabilirsiniz ya da direkt olarak o bankanın şubesine giderek yine kredi kartınızı sigortanız olmasa dahi alıp alamayacağınızı öğrenebilirsiniz. Ama yüksek ihtimalle alırsınız. Bunu da aklınıza koyalım. Banka şubelerini ziyaret edebilir. Dediğimiz gibi müşteri hizmetlerinden de detaylı bilgi alabilirsiniz. Banka özelinde bankadan farklı, bankaya çünkü farklı uygulamalar bulunmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.